videoda devlet satış programında nasıl satış yapılacağını anlatacağım. İlk önce cari hesap butonuna tıklıyoruz. Karşımıza cari hesaplar geldi. Burada satış yapacağımız kişiyi buluyoruz. Salih Çakmak adlı kişiyi buldum ben. Şu anda Salih Çakmak satış yapmam için Salih Çakmak'ın bulunduğu satırda herhangi bir ücreye tıklayıp satış yap demem yeterli. Ama ilk önce şurada bakiye durumunu göstermek istiyorum size. Şu anda Salih Çakmak adlı kişi bana 2000 lira borçlu. Yani benim 2000 lira alacağım var. Salih Çakmak adlı kişinin bulunduğu satırda herhangi bir hücreyi seçiyorum. Satış yap butonuna tıklıyorum. Karşımıza fatura satış ekranı geldi. Bu ekranı anlatmadan önce ilk önce bu ekranda neler yapılacağını anlatacağım. Neler yapabileceğinizi anlatacağım. Bu ekranda herhangi bir yere sağ tıklayıp önünüze dediğinizde fatura satı, e, fatura kesebilirsiniz. Satış fişi kesebilirsiniz. Satış senedi kesebilirsiniz. Mal teslim fişi kesebilirsiniz. Döviz üzerinden satış yapıyorsanız dövizi fatura satış kesebilirsiniz. Eğer siz bunların hiçbirini istemiyorsanız daha farklı bir fa fatura kesim yapmak istiyorsanız veya fark, daha farklı bir rapor e, yazdırmak istiyorsanız burada yine herhangi bir yere sağ tıklıyorum. Tasarım dediğimde yazıcı ayarlarında yeni dediğimde İstediğiniz fatura adını yazıyoruz ve o yazdıktan sonra o fatura adını tasarla İstediğimiz şekilde verileri çekebiliyoruz. Ayrıca burada satış sözleşmesi daha kesebilirsiniz. Şimdi ilk önce buraya girdiğimizde burada açıklama kısmımız var. Buradaki açıklama kısmı faturadaki açıklamamız olacak. Buradaki açıklama kısmı ise bu satırdaki ürün açıklamamız. İlk önce fatura açıklamamıza bir şeyler yazdım veya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Farklı karakterlerde, farklı metin uzunluklarında yazabilirsiniz. Enter'la alanlar arası geçiş sağlıyorum. Tarih kısmında satış yap butonuna tıkladığım andaki tarih ve saati otomatik olarak atıldı. İsterseniz bu tarih ve saatte satış yapabilirsiniz. İsterseniz sadece saati değiştirebilip yine aynı tarihte satış yapabilirsiniz. Veya hem tarih hem saati değiştirebilip geçmiş tarihte satış yapabilirsiniz. Örneğin bakın nokta koymadan 0202 2015 tarihinde satış yapabilirim. Burada hemen değiştirebilirim. Ama ben bugün LÜK. Bugünle mahsus satış yapıyorum. Burada seri ve numaramız var. Fatura üzerindeki seri ve numarayı buraya bir kere girdikten sonra bundan sonra her yeni satış yap dediğimizde buradaki numara fatura ile doğru orantılı aynı numara olarak dengeli bir şekilde gidecektir. Bir daha numara değiştirmenize gerek kalmayacak. Burada End Center diyerek KDV türüne geliyorum. Satış yapacağımda KDV türüm dahil mi hariç mi? Onu seçiyorum. Ben harici seçtim. Ödeme türü olarak veresiye, peşin, taksitli, vadeli ve kredi kartı var. Ben bunları sırayla bu videoda anlatacağım. İlk önce veresiyeyi anlatıyorum. Veresiyeye tıkladığımda Enter tıklıyorum. Alt tarafta ödeme tarihi var. Ödeme tarihini isterseniz tarih bazında, isterseniz gün bazında girebilirsiniz. Örneğin 01.03.2015 tarihinde ben satışımı yapıyorum. Müşterim bana Haftaya ödeyeceğimi söyledi. Yani 7 gün sonra. Ben gün bazında 7 yazdığımda 7 gün sonra 0803 2015 tarihine tekabül ediyormuş. Veya bize tarih verdiğinde ben ayın 15'inde ödeyeceğim dediğinde ben buraya 15 yazdığımda 14 gün sonra ödeyeceğini otomatik olarak burada belirtiyor. Eğer siz bu ödeme tarihini girerseniz DMSO programı bu ödeme tarihi tarihinde siz otomatik olarak bir hatırlatma gelecek ve otomatik olarak bir ödeme planı oluşturacak. Ve o tarihte kimlerden tahsilat yapacağınızı, kimlere ödeme yapacağınızı detaylı bir şekilde görebileceksiniz. Enter, Enter dediğimde otomatik olarak burada barkodu alanına konumlanacak mavimleç. Burada Enter'a bastığımda stok listem gelecek. Burada stok listemde daha önce alış yaptığımda depoyu seçmediğim için bir de bir depo seçtiğim için bir merkez depo bir de deposuz olarak iki tane farklı e, depomdaki ürünü görebiliyorum. Hangi depodan satış yapmak istiyorsanız... Ona bir kere üzerine geliyoruz. Enter'a basıyoruz. Burada alanlarda sağ sol klavyeden sağ sol yuk tuşlarını kullanarak ileri geri yana sağa falan kayabiliriz. Veya Enter tuşunu kullanarak geçiş yapabiliriz. Burada miktar alanı var. Kaç metre sat satacağız bu, bu kişiye? Ben 5 metre satacağım diyorum. Satış fiyatımı belirlediğim 16 lira tanıtımlardan stok tanıtımlarından yaptığımız 16 fiyatı otomatik buraya geldi. İsterseniz bu 16 lira üzerinden satabilir. İsterseniz fiyata zam uygulayabilir veya pazarlık anında indirim yaptıysanız indirim uygulayabilirsiniz. Mesela ben pazarlık yaptığım varsayıyorum. 15 lira 50 kuruşa satış yapacağım. Eğer siz burayı bu şekilde yapmayıp 16 lira yapıp da iskonto vermek isterseniz iskonto da verebilirsiniz. İskontoyu 5 farklı iskontumuz var. Burada ilk önce sağ tıklıyorum herhangi bir yere. Alan ekle kaldırdan iskonto 1, iskonto 2, iskonto 3, iskonto 4, iskonto 5 alanlarında dilediğiniz farklı iskontoları verebilirsiniz. Veya özel iskonto alanında yüzde oran üzerinde değil de para üzerinden iskonto yapmak isterseniz atıyorum bu kişi bak 94 lira 40 kuruş e, fatura bedeli var. Ben bu kişiye genel iskontodan tutarı olarak 4 lira iskonto yapacağım. Otomatik olarak bakın düştü. 4 lirada %5'e tekabül ediyormuş. Otomatik olarak 4 lira iskonto yaptık. Şimdi burada birden fazla kalem girmek istersek yani tek bir satır değil de birden fazla satırda fatura kesmek istiyorsak herhangi bir yerde klavyede bulunan aşağı yukarı ok tuşlarında aşağı ok tuşuna basıyorum ve aşağı doğru yeni bir satır açılıyor. Burada yeniden enter'a basarsam Yine mevcut ustok istem gelecek. Ve buradan istediğim stoku seçebileceğim. Veya bar F2 tuşuna basarsam veya F2 tuşuna değil de burada F2'nin kısa değil de hizmet butonuna tıklardığımda yine aynı hizmet istem gelecek. Burada montajı seçiyorum. Ve bir adet montaj bedeli olarak 35 lira yapıyorum. Kaydet dediğimde otomatik olarak bu kişiyi satış yaptım. Bu ürünler stoğumda düştü ve ESC dediğimde bu ekrandan çıktım. Bu kişi bana 2 milyar borçluydu. Şimdi 2130 lira 98 kuruş otomatik olarak bu borcu eklendi. Yine ben bu kişiyi seçiyorum. Herhangi bir hücresine tıklıyorum. Sol taraftan satış yapıyorum. Yine aynı ekranımız. Buraları anlattığım için es geçiyorum. Yalnız değineceğim nokta şurası. Daha önce yap biraz önce yaptığım fatura notusunda 600 595 vardı. Şimdi yeni dediğimde 600 596 var. Yani fatura üzerindeki seri numarayla otomatik olarak e, aynı şekilde ilerliyor. Burada enter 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 diyorum. Yine KDV türü olarak dahil veya harcı seçebilirim. Bu sefer dahili seçtim. Veresi türünde ödeme türünde veresi değil de peşini seçiyorum bu sefer. Barkodunda yine enter'a tıklıyorum. Stok listem geliyor. Burada merkez depomdan 10 adet satıyorum ben. Fiyatı daha önceden 15.5'a satmıştım. Kişi bana dedi ki pardon 16 lira yazalım buraya. Kişi bana dedi ki daha önce 15.5 liraya almıştım senden. Ee, yine aynı fiyata almak istiyorum dediğinde. Burada satış anında daha önce satılan ürün detayı var. Burada daha önce satılan ürün detayına tıkladığımızda bu ürünü hangi tarihte hangi fatura seri numarasıyla kaç miktarı olarak son alış fiyatını, satış fiyatımı, KDV'mi, iskonto mu, tutarımı görebiliyorum. Yani daha önce satılan ürün detayla bu kişiye daha önce bu ürünü ne kadara sattığımı, kaç adet sattığımı veya kaç metre sattığımı görebilirim. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Aşağı ok tuşuna basıyorum. Yeni bir satır açıyorum. F2'ye basıyorum. Montaj hizmetini girdim. Ama sonra e, müşterim benden montajı iptal etmemi istedi. Ben montajın bulunduğu satırda herhangi bir hücreye tıklıyorum. Bakın burada satır sil var. Satır sil butonuna tıkladığımda evet diyorum ve işaretlemiş olduğum satır otomatik olarak silindi. Şimdi burada eğer faturayı iptal etmek istersek burada iptal butonu var. Veya sattığımız anda müşteri ben daha sonra gelip alacağım dediğinde faturayı sonra keseceğimizde beklet deyip otomatik faturayı bekletiriz ve bakiyesinin hiçbir şekilde değişimi olmaz. Şimdi ben buraya kaydet dediğimde otomatik olarak kaydetmiş oluyorum ve peşin satışımı yaptım. ESC deyip, deyip çıkabilirim veya burada kapat butonuna tıklayarak bu formdan çıkabilirim. Şimdi yeniden cari hesaplar ekranımız ekrana geldi. Daha önce peşin sattığımız Biraz önce peşin sattığımız fatura bedeli 160 liraydı. Bakın bakiye otomatik olarak eklemedi. Çünkü peşin olarak sattığımız için hemen taslatsın yaptık. Bakiye yine eski eskisi gibi duruyor. Yine ben Salih Çakma satış yapacağım. Hücrelerinde herhangi bir hücresine seçili olarak bırakıyorum ve satış yap butonuna tıklıyorum. Enter, enter, enter diyerek alanlar arası geçiş yapıyorum. Bu sefer ödeme türünü taksitli seçtim. Barkodunda enter'a tıklıyorum. Bu sefer bu ürünü satacağım. 50 adet alıyorum. Yalnız 50 adet satarsam stoğumda 0 adet kalacakmış. Otomatik olarak program beni uyarıyor. Bu şekilde uyarı sistemlerimiz vardır. Şimdi ben bunu kaydet dediğimde bu faturayı hemen taksitlendirme penceresi ekranımıza gelecek. Bunun nedeni ödeme türünü taksit seçtiğimizden dolayı. Normalde ben bu satışı 01.03.2015 tarihinde yaptığım için otomatik olarak taksit başlangı başlangıç tarihi 1 ay sonrası yani 01.04.2015 tarihine tekabül olarak gelecektir. Eğer siz bunu değiştirmek istiyorsanız yine burada nasıl tarihi değiştirebiliyorsak burada da değiştirebiliriz. İsterseniz bu takvimden yapabilirsiniz. isterseniz manuel olarak elle yapabilirsiniz. Mesela ben başlangıç tarihini tak, satış tarihimle aynı tarihe denk getiriyorum. Ve ilk taksitimi satış anında ilk taksitimi almak istiyorum. Taksit sayısını burada aşağı yukarı artıp azaltabilir. Veya buraya işaretleyebilir. İstediğiniz sayıya taksit sayısını yazabilir burada taksit türünden aylık haftalık ve özel istediğiniz taksit türünü seçebilirsiniz ben aylığı seçtim eğer gecikme vadisi uygulamak istiyorsanız vadelendirme türünden aylık veya günlüğü günlüğü seçiyorsunuz gecikme vadesini yazıyorsunuz uygula kutusunu işaretliyorsunuz ve taksitlendir butonuna basıyorsunuz ben şu anda vade uygulamayacağım için buraya sıfır bıraktım uygula kutusunu işaretlemedim taksitlendir butonuna tıklıyorum şu anda hepsini eşit olarak 118 liraya böldü. Ama ben bu şekilde değil de ilk taksitimi 100 lira olarak almak istiyorum. İkinci taksitimi 105 lira olarak almak istiyorum. Üçüncü taksitimi 110 lira olarak almak istiyorum. Bakın diğer taksitleri otomatik olarak burada artan fiyatı buralara ekleyerek yine size daha kolay kullanım alanı yaratıyoruz. Şimdi bunu kaydettiğimde taksi satışımı gerçekleştirmiş olmaktayım. Şimdi yine bu formdan çıkmak için istersem kısa yolcu olarak ESC butonuna basarım. İstersem burada kapat butonuna basabilirim. Şimdi satış yaptığım anda otomatik olarak bakın bakiyesine eklendim. 3074 lira 98 kuruş borçlu olarak görünüyor. Yeniden ben Salih Çakma'yı seçiyorum. Satış yap butonuna tıklıyorum. Enter enter bu alanları hızlı geçiyorum. Burada fatura satış alanında vadeliği seçiyorum bu sefer. Vadeliği seçtiğim anda barkoduna enter diyorum. Ve burada daha önce iki tane satır görünüyor burada görünüyordu. Birisi depo seçmediğim için birisi merkez depo olduğu için. Şimdi depo seçmediğim alanda ürünün bittiği için o ürün artık gelmeyecek. Eğer gelmesini istiyorsanız buraya mevcutlu değil de tanımlı stok olarak ayarlamanız gerekmektedir. Şu anda benim kalan miktarım 153 metre. Pardon 138 metre. Şimdi ben bu ürünü seçiyorum. Enter'a tıklıyorum. Merkez depomdan satış yapıyorum. 35 adet satıyorum. 35 metre ve 13 liraya satıyorum bu sefer. Şimdi siz pazarlık yaparken burada ne yapıyorsunuz? Hemen hesap makinesini hesaplıyorsunuz. Alış maliyetim ne kadardı? Ne kadar satarsam kar yaparım beni kurtarır diye bakıyorsunuz. Bundan sonra hesap makinesiyle uğraşmanıza gerek kalmayacak. Burada Miktarını seçtim. Fiyatını 13 lira dedim. Bakın aşağıda alış maliyeti var. Bu butona tıkladığımda 13 liraya satarsam 10 lira 15 kuruş kar yapıyormuşum. Bu 35 metrenin alış maliyeti bu kadarmış. Net satış tutarı ise bu kadarmış. Şimdi ben burayı 13.5 yaparsam hemen burası karını değişecektir. 27.65 27 lira 65, 27, 65 kuruş oldu. Bu kadar basit bir şekilde kolay bir veri, kolay hızlı kayıt ve daha kullanışlı bir, e, bir yol ile satışınızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi istersem F8 kısa yol tuşunu kullanabilirim. İstersem kayıt butonunu. Ben F8 kısa yol tuşunu kullandım ve karşıma vadeli ödeme türünü vadeli seçtiği için seçtiğim için vadelendirme kayıt bilgileri geldi. Şimdi bu faturanın bedeli 557 lira 55 kuruşmuş. Şurada da görebilirsiniz genel toplamda. Ben e, ödeme tarihini ve vade başlangıç tarihini yine değiştirebilirim. İsterseniz bu oka tıklayıp isterseniz manuel olarak elinize değiştirebilirsiniz. Vade türün ödeme tarihini ben ilk önce e, 01 04 olarak belirledim. Vade türünü aylık diyorum. Gecikme vadesi olarak %10 uyguluyorum ve uygula kutusunu işaretliyorum. Eğer 0104 2015 tarihinde 557 lira 55 kuruşu müşterim ödemezse hemen Program otomatik olarak %10 vade üzerine koyarak müşterimi borçlandıracak. Kaydet dediğimde otomatik olarak kaydediyorum. İşlemimi bitiriyorum. Ve yeniden kapat butonuna veya ESC butonuna tıklıyorum. Karşımıza yine cari hesaplar ekranı geldi. Bakın hemen yine bakiyesi arttı. Çünkü satış yaptık. Vadeli sattık. Bir ay sonrasında sattığımız için hemen bize borçlu olarak göründü. Şimdi Salih Çakma, Çakma'yı yeniden seçiyorum bulunduğu satırda herhangi bir tıklıyorum. Sol tarafta satış yap butonuna tıklıyorum. Yine enter enter butonlarıyla geçiş yapıyorum. Bu sefer Kdv türünü haris seçeceğim. Ödeme türünü kredi kartı seçtiğim anda alt tarafta bakın pos alanı açıldı. Burada satış yaptığınızda müşteriniz kredi kartı ödeyecektir. Kredi kartıyla ödediğinde hangi pos makinesinden geçeceksiniz. Onları tutabilirsiniz. Şimdi ben burada sadece Ziraat Bank post makinesini kaydettiğim için o görünecek. Sizin birden fazla post makineniz olacaktır. Onları kaydettiğinizde burada bütün kaydettiğiniz post makineleri görünecek ve hangisini de çekiyorsanız onu seçeceksiniz. Ve burada kredi kartından geçtiğiniz anda bu Zira Ziraat Bank post hesabınıza otomatik olarak bankadan post cari hesabından ne kadar para çekildiğini iki tarih arası görebilirsiniz. Şimdi Konumuza geri dönelim. Enter'a tıklıyorum. Barkozunda Enter'a tıkladığımda yine stok listem gelecek. Daha önce satış yapmıştım. 132 adetti. Şimdi 103 adet kaldı. Yeniden bu ürünü seçiyorum. Kaç metre satacaksam onu girebilirim. Burada istediğiniz miktarda girebilirsiniz. Size kalmış. Bir kısıtlama getirmez. Hani 1000 adetten veya 1000 metreden fazla satamazsınız diye bir durum yok. Sizin belirlediğiniz kriterler içerisinde istediğiniz gibi satış yapabilirsiniz. Ben 5 metre satıyorum. Kaydet dediğim anda kaydediyorum, kapatıyorum. Ve ESC dediğimde otomatik olarak cari hesaplar bu ekranına otomatik olarak geliyorum ve yani, bakiyesi otomatik olarak üzerine eklenmiş şekilde geliyor. Demir Stop'ta satış satış yapmak bu kadardı. Bu kadar basit bir şekilde yapıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. İyi çalışmalar diliyorum.